Bismillahirrahmanirrahim. Hamden lillahi, salaten ve selamen ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli öğrenciler, uzaktan eğitim kapsamında bu dersimizde sarf dersi ikinci kitap sekizinci dersi, yani El fi'lur ruba'iyyul mücerredu ve meziduhu. Rübai dört harfli mücerret fiiller ve mezitlerini anlatmaya çalışacağız. Mücerret fiil, kök fiil, asli harflerden oluşan, ilave herhangi bir harf almayan fiil anlamına geliyor. İki çeşit. Şimdiye kadar biz birincisini işledik. Bu sülasi mücerret fiil, yani üç harfli mücerret fiil. Bu fiilleri biz aksam-ı seb'a, yedi kısım olarak salim fiil, mudaaf fiil, mehmus fiil, misal fiil, ecvef, nakıs ve lefif fiiller olmak üzere işlemiştik. Bunlara bir harf ilaveyle if'al, tef'il, mufaale kalıplarını elde etmiş. İki harf ilave ederek infial, iftial, tefe'ul, tefaul, if'ilal kalıplarını elde etmiştik. Ve üç harf ilavesiyle de birkaç tane kalıp olmasına rağmen biz istifal kalıbını görmüştük. Demek ki mesela nezele mücerret fiil, nun, z, l üçü de asli harfi ama enzele dediğimizde elif onu bir harfli mezit yaptı. Nezzele dediğimizde onu z ikinci bize mezit yaptı. Nazele dediğimizde nundan sonraki elif onu mücerret olmaktan çıkardı ve mezit fiil yapmış oldu. İşte bunun gibi kök harfi, asli harfi dört harften oluşan fiiller de var. Bunlar rübai mücerret fiiller. Arapçada fiillerin büyük çoğunluğu sülasi mücerret fiil ama çok azı da rübai mücerret fiil.
Rübai mücerredin bir tek kalıbı var. Bu da fa'lele yufa'lilu fa'leletun kalıbı. Örneği dehrace yudahricu dehrecetun. Şuna dikkat etmemiz lazım. Bu kalıp müteaddi bir kalıptır. Bunun mezitleri, yani bir harf ilavesiyle humasi olanları, iki harf ilavesiyle südasi olanları lazım fiildir. E, mef'ulün bih kabul etmezler. Bir harf ilavesiyle başına bir t eklenir ve tefa'lele olur. Bunun muzarisi yetefa'lelu, em, e, emri tefa'lel ve de mastarı tefa'lulun kalıbında gelir. Örneği tedahrace yetedahracu tedahrucun yuvarlandı örneğidir. Biz ağırlıklı olarak rübai mücerret fiili ve bir harf ilavelisini esas aldık. İki harf ilavelisi çok kullanılan kalıp değil. Ama kitabımızda verilenlerle yetiniyor. Sadece onlardan sorumlu tutuyoruz öğrencileri. Hatta beş harf ilavelilerini e, sınava yönelik olarak düşünmenize, onlara e, onları öğrenmenize, onlar üzerinde çalışmanıza gerek yoktur diyoruz. Örnek, harceme fiili, mücerret fiil, başına bir elif eklendi, üçüncü harfine nun eklendi, ihranceme elde edildi. Harceme topladı, ihranceme toplandı. Müteaddi iken lazım oldu. Dam ene sakinleştirdi, itme enne sakinleşti. Başına bir elif geldi, sonuna nun iki tane yazıldı. Altı harfli mezit fiil elde edilmiş oldu. Kitabımızın örnek cümleleri, anlamlarını zaten oraya yazdık. Sadece fiiller üzerinden gidiyorum. Dehrace yuvarladı, tedahrace yuvarlandı. Dam ene sakinleştirdi, idme enne sakinleşti. Harceme topladı, ihranceme toplandı anlamlarına geliyor. Çok kullanılan kitabımızda da alıştırmalarda geçen fiillerin mazi, muzari, emir ve mastarlarını arkasından da anlamlarını vererek buraya aldık. Sırasıyla zelzele, yüzelzilu, zelzil, zelzeletü.
Hervele yuhervilu hervil herveletun. Vesvese yuvesvisu vesvis vesvesetun. Derdeşe yüderdişu derdiş derdeşetün. Hashasa yuhashisu hashis hashasatun. As'ase yuas'isu as'is as'asetün. Demdeme yudemdimu demdim demdemetün. Kahkahe yukahkihu kahkih kahkahatün. Laklaka yulakliku laklik laklakatün. Belbele yübelbilu belbil belbeletün. Taktaka yutaktuku taktık taktakatun. Dikkat ederseniz isimlerden de fiilleştirme söz konusu olabiliyor. Mesela telfene telefon etti olarak kullanılabiliyor Arap. Telfinli bana telefon et diyebiliyor. Bir harf ilaveli mezitlere, rübai mücerretlerin mezidine örnek. Tela'seme yetela'semu tela'sem tela'sumun. Temezhebe yetemezhebu temezheb temezhubun. Tefelsefe yetefelsefu tefelsef tefelsufun. Temeskene yetemeskenu temesken temeskunun. Teselsele yeteselselu teselsül teselsulun. Kitabımızdaki alıştırmalardan ilki cümlelerde bulunan rübai mücerretlerin tespitiyle alakalı. Yani içinde rübai mücerret bulunan cümleleri tespit et der. Sırasıyla vesvese birinci cümledeki rübai mücerrettir. İkinci cümlede rübai mücerret yoktur. Gadera sülasi mezittir. Üçüncü cümlede as ase rübai mücerrettir. Dördüncü cümledeki edderdeşetu derdeşe fiilinin rübai mücerret olan mastarıdır. Beşinci cümlede has hasa fiili rübai mücerrettir. Altıncı cümlemizdeki hervele rübai mücerrettir. Yedinci cümledeki em'ane if'al kalıbından sülasi mezittir. Sekizinci cümlemizde de igberra if'ilal kalıbından e, sülasi mezit fiil örnekleridir.
Yeni alıştırmamızda içinde bir harf ilaveli ya da e, mezit rübai mücerret olanları, rübai mücerredin mezit olan cümleleri tespit et der. Birinci cümlemizde tela'seme T harfi ilavesiyle mezit rübaidir. İnhezeme sülasi mezittir. Tezelzele, zelzele, tezelzele rübai mezittir. İkşearra, kaş'ara, ikşearra rübai mezittir. İfranga'a fiili yine yani ferqa'a, ifranga'a e, rübai mezit fiildir. İstevla, veliye, istevla e, sülasi fiile ilaveli altı harfli bir fiildir. Sülasi mezittir. Tetme innu, itme enne, yetme innu tam enenin mezididir. Yani rubai mezittir. İnzeace infial kalıbından sülasi mezit bir fiildir. Bu alıştırmada sizden istenen cümlelerde geçen fiilleri muzariye dönüştürünüz. Birinci cümlede iki tane fiilimiz geçiyor. Temezhebu, bunun faili hüm. Temezhebu yetemezhebune. Devamında fel lebisu lebisu yelbesune. İkinci cümlemizde şeartu eş'uru gargartu ugargıru. Üçüncü cümlemizde temteme yutemtimu muzarisi. Dörtte idmehalle idmehallet hiye olduğu için tedmehillu muzarisi. Beşte gahkara yukahkiru muzarisi. Fetmeenne fe yetmeinnu olarak muzarileşiyor. Altıncı cümlemizde eşara uşiru fekşa'rarna nekşa'irru Tezelzelna, netezelzelu biçiminde muzarileştiriliyor. Yedinci cümlemizde zehrafna fiili var. Dolayısıyla na orada fail, nüzahrifu biçiminde muzariye dönüştürüyoruz. Tefelsefe, yetefelsefu biçiminde muzarisini söylüyoruz. Yine örnek fiiller getirdik buraya. Rübai mücerret örnekleri ve mezit örneği var en son satırda. Besmele, hani Bismillahirrahmanirrahim demek. Besmele, yübesmilu, besmil, besmeletün. Terceme, yütercimu, tercim, tercemetün. Hamdele, yuhamdilu, hamdil, hamdeletun. Besmele'den sonra Allah'a hamd, elhamdülillah demek. Hamdele. Rafrefe, yurafrifu, rafrif, rafrafetün. Tesaytara, yetesaytaru, tesaytar, tesayturun. Kitabımızda bazı fiillerin mazi, muzari ve emir fiillerinin çekimi verilmiş. Orada tabloda boş bırakılanlar da var. O boş bırakılanların çekimini buraya verdik. Birlikte çekebiliriz. Zelzele, zelzela, zelzelu, zelzelet, zelzeleta, zelzelne, zelzelte, zelzeltuma, zelzeltüm, zelzelti, zelzeltuma, zelzeltünne, zelzeltu, zelzelna, zelzelna. Muzarisi yüzelzilu, yüzelzilani, yüzelzilune, tüzelzilu, tüzelzilani, yüzelzilne, tüzelzilu, tüzelzilani, tüzelzilune, tüzelziline, tüzelzilani, tüzelzilne, üzelzilu, nüzelzilu, nüzelzilu. Emri zelzil, zelzila, zelzilu, zelzili, zelzila, zelzilne. Bunun mezidi bir harf ilavelisi tezelzele, tezelzela, tezelzelu, tezelzelet, tezelzeleta, tezelzelne, tezelzelte, tezelzeltüma, tezelzeltüm, tezelzelti, tezelzeltüma, tezelzeltünne, tezelzeltu, tezelzelna, tezelzelna. Muzarisi yetezelzelu, yetezelzelani, yetezelzelune, tetezelzelu, tetezelzelani, yetezelzelne, tetezelzelu, tetezelzelani, tetezelzelune, tetezelzeline, tetezelzelani, tetezelzelne, etezelzelu, netezelzelu, netezelzelu. Emri tezelzel, tezelzela, tezelzelu, tezelzeli, tezelzela, tezelzelne.
Bir de dehrace fiilinin yuvarladı anlamına gelen dehrace fiilinin mazisi, muzarisi, emri. Mazisi dehrace, dehraca, dehracu, dehracet, dehraceta, dehracne, dehracte, dehractuma, dehractüm, dehracti, dehractuma, dehractün, tünne olacaktı, düzelecek. Dehractünne, dehractu, dehracna, dehracna. Muzarisi yudahricu, yudahricani, yudahricune, tüdahricu, tüdahricani, yudahricne, tüdahricu, tüdahricani, tüdahricune, tüdahricine, tüdahricani, tüdahricne, üdahricu, nüdahricu, nüdahricu. Emri dahric, dahrica, dahricu, dahrici, dahrica, dahricne. Bunun mezidi yani tedahrace, mazisi tedahrace, tedahraca, tedahracu, tedahracet, tedahraceta, tedahracne, tedahracte, tedahra, tedahraçtuma, tedah, tedahractüm, tedar, tedahraçti, tedahraçtuma, tedarrah, tedahractünne, yine tüm yazmışız, kopyala yapıştır. Tedar, tedahraçtu, tedahracna, tedahracna. Harfler çoğaldıkça dil söylemekte malum zorlanıyor. Muzarisi yetedahracü, yetedahracani, yetedahracune. Tededahracü, tededahracani, yetedahracne. Tededahracü, tededahracani, tededahracune. Tededahracine, tederah, tededahracani, tededahracne, etedahracü, netedahracü, netedahracü. Emri tedahrac, tedahraca, tedahracu, tedahracı, tedahraca, tedahracne. Kitabımızdaki her dersin sonunda, hatta kitabın sonunda her dersle ilgili sorular vardı. Bu dersin sonunda da dört tane test sorusu verilmiş. Sırasıyla onları çözmeye çalışalım. Birinci soruda bizden istenen içerisinde rübai mücerret fiil bulunan cümleyi seçmemizdir. Sırasıyla cümlelere bakalım. Gadera yugadiru sülasi mezit. Ekreme yükrimu sülasi mezit. Kelleme yükellimu yine sülasi mezit. Teessera yuteesseru yeteesseru sülasi mezit ama hervele yuhervilu rübai mezit fiil örneği olduğu için doğru cevabımız D. İkinci de içerisinde rübai mezit olan Yani rübai mücerrede ilaveli fiil olan cümleyi seçmemiz isteniyor. Sırasıyla cümlelerdeki fiilleri değerlendirelim. Yurid, erade, yuridu, men şart edatı geldiği için elif düştü. Yüfekkih tef'il babı, İsteşhede yesteşhidu şehideden istifal kalıbı, sülasi mezit. Terceme yütercimu tercemeden rübai mücerret yani ilave harfi yok. Tealleme yeteallemu alime tealleme tefaul babı sülasi mezit ama tera'ra'a ra'ra'nın bir harf ilaveli mezidi, t ilave edilmiş mezidi. Doğru cevap B. Üçüncü sorumuzda boşluğa gelecek olan fiili seçmemiz isteniyor. Burada anlamı bilmeye çalışırsanız boşluğu daha kolay tamamlarsınız. Et-tabibu doktor kalbel meridi hastanın kalbini, gönlünü bil haberi sarri mutlu haberle, sevinçli haberle ne yapmış olabilir? İtme enle sakinleşti. Vesvese fısıldadı. Esade mutlu etti. Harreke hareketlendirdi ama dam ene sakinleştirdi. Dolayısıyla doğru cevabımız H. Bize göre E. Son sorumuz. Boşluğa gelecek olan fiili yine seçtir. Anlamdan gidiyoruz. La ensa unutmuyorum. En leyletel madiyete geçen geceyi minel berdiş şedid şiddetli soğuktan geçen gece ikşa'rartu ürperdiğim, titrediğim geceyi. İnsarafe ayrıldı, iptaade uzaklaştı. E, ferar, ferra yefirru kaçtı, firar etti. Rafrefe yine alakasız. Dolayısıyla burada bizi ilgilendiren doğru cevabımız A seçeneği oluyor. Ve böylece e, rübai mücerret fiille ilgili dersimiz sona ermiş oluyor. Sizlere başarılar diliyorum.